Yılın hikayesine dönen Gülben Hülya kavgasında sona yaklaşılıyor. 2 yıldır magazin gündemini meşgul eden bu kıyasıya rekabette ipi kim göğüsleyecek, mutlu sona kim ulaşacak?
Gece ben çok mesudum, artık aradığımı buldum.
Ben sana havayı yaktım, ben sana takılıp kaldım.
Sonucu merakla beklenen bu yarışta tarafların artılarını eksilerini araştırdı. Kim nereden nereye geldi, kim nereye koşuyor büyüteç altına aldı. Ve bu yarışta tarafların avantajları, dezavantajları ne? İşte ilginç araştırması.
Sana mı sormalı aşkı ihaneti, sana mı sormalı yalnızın hali?
Çok değil, 2 yıl öncesine kadar tartışmasız Hülya Avşar bu yarışta çok öndeydi. Rakiplerine, özellikle de Gülben Ergen'e tepeden bakıyordu.
Hakikaten kendimi farklı görüyorum her şeyimle. Ya fiziki anlamda öyleyim. Ama etrafımda güzel bir sürü insan var ama hepsi birbirine benziyor. Farklı yok.
Peki.
Hem güzel hem farklı olmak lazım.
Güzel ve farklısınız yani.
Ancak zamana karşı konulamıyor. Hülya Avşar 40 yaşına geldi, Gülben Ergen 30 yaşında. Bir bayan sanatçı için belki de en verimli dönemini yaşıyor Gülben Ergen. Bu büyük bir avantaj onun için. Hülya Avşar'ın 40 yaş dezavantajı var. Hamurunda ne kadar hoşluk olursa olsun zamana karşı koymanın imkanı yok. Gülben Ergen Hülya Avşar rekabeti güzellikle sınırlı da değil. Hülya Avşar ise tam aksine son yıllarda tek tük sahneye çıktı. Fazla ekstraya gitmedi. O gitmedikçe de kendisine gelen teklifler azaldı. Gülben Ergen televizyon dizisiyle programlarıyla son aylarda reyting rekorları kırdı. Ekranda milyonlar onu her gün değişen yüzüyle izledi. Bu da yine Gülben hanesine büyük bir artı olarak yazıldı.
Bizim Salih amcamız 7 gün 24 saat çalışır çalışır çalışır.
Hülya Avşar'ın yıllardır hep aynı tarzda yaptığı televizyon programı sürekli reyting kaybetti. Program formatını Avşar kızı hiç yenilemedi ve bu da kendisi için büyük bir dezavantaj oldu.
Her şeyden çok.
Ve şimdi geçiyoruz madalyonun diğer yüzüne.
Hayat tesadüfen mi? Gül mü bana yoksa kader mi?
Hülya Avşar Gülben Ergen'e göre çok daha tecrübeli sanat dünyasında. 23 yıla yakın bir geçmişi var. Avşar kızının en büyük artısı da zaten bu. Oysa Gülben Ergen bu piyasada Hülya Avşar'a göre çok yeni. Bu da yarışta elbette Gülben için bir dezavantaj.
Uykularım darmadağın, resmin baş ucumda.
Hülya Avşar'ın bir artısı da medya ve magazin dünyasında daha geniş bir çevreye sahip olması. Avşar kızı yılların getirdiği sağlam medya dostluklarına, sanat çevresine sahip. Gülben Ergen yeni yeni bir çevre kuruyor Hülya'ya. Elbette bu da bir dezavantaj genç sanatçı için. Evet, Gülben Hülya yarışında tarafların artıları eksileri bunlar. Görünen o ki finişe yaklaştıkça Gülben Ergen arayı açıyor ve daha da açacak gibi görünüyor. Akıllara hemen Hülya Avşar'ın aylar önce Gülben'in önündeyken söylediği şu söz geliyor.
Şampiyon belli, ikinci kim? <laughs>
Ama galiba son gülen iyi gülecek gibi. Yarın öbür gün Gülben Ergen benzeri bir kahkaha atarsa bu kez de akıllara gülme komşuna gelir başına sözü gelecek kuşkusuz.
Ben sana takılıp kaldım.